Öncelikle bu kadar güzel kadınla beraber bir şeyin içine dahil olduğum için çok mutluyum. Ee, onun haricinde buraya gelirken bir hedefim, bir hayalim vardı. Ee, yolumdan emin değildim. Artık yolumdan da eminim. Hepinizi tanımış olmaktan çok mutluyum. Yaptığınız şey için, bize verdiğiniz bu fırsat için hepinize de ayrı ayrı teşekkür ederim. Umarım ileride günün birinde yine yollarımız kesişir de böyle bir yerde hepimiz konuşmacı olarak burada bulunuyor oluruz. O yüzden ben herkese teşekkür ederim.
Yeni insanlar, yeni bakış açıları ve pek çok motivasyonla gidiyorum. O yüzden bana gerçekten çok fazla şey kattığını hissettiğim bir organizasyon oldu. Herkese ve özellikle de size çok teşekkür ederim.
Ben buraya gelirken bir fikrim vardı, bir girişimim vardı. Onun e, nasıl ilerleyeceğini çok bilmiyordum. Çok böyle okyanusun ortasında kalmış bir tekne gibi hissediyordum. Ne yapacağımı bilmiyordum, nereye gideceğimi bilmiyordum. Ama şimdi her şeyden çok eminim. Çok güzel insanlarla tanıştım. Network'üm çok gelişti. Çok e, mutluyum yani buraya beni çağırdığınız için gerçekten çok teşekkür ediyorum. E, ben kendimi çok geliştireceğime daha çok inandım. Daha çok hani ayakta durabileceğime daha çok güvendim. Kendime özgüvenim arttı yani bu konuda emin olabilirim. E, bu programa beni çağırdığınız için gerçekten çok teşekkür ediyorum ve e, buradan çok mutlu bir şekilde ayrılıyorum. Ve kendime güvenen bir kadın olarak ayrılıyorum. Umarım çok iyi yerlerde görüşürüz. Böyle konuşmaları daha çok kalabalık yerlerde yaparız. Bunu çok isterim yani hepinize, hepinize bu konuşmaları gerçekleştirmeyi. Çok teşekkür ediyorum. Hepinize çok e, mutluyum tanıştığım için.
Bir kere inanılmaz bir özgüven şeyiniz var. Yani kendinizde fark ediyor musunuz bilmiyorum ama dışarıdan gözleyen biri olarak çok net söylüyorum. Her birinizin ismini belki hatırlamıyorum ama söylediklerinizi çok net hatırlıyorum. Ee, nasıl söylemeye çalıştığınızı, söylerken can çekişmelerinizi, titremelerinizi böyle. Ama şu an birçoğunuzda o böyle çok net bir şekilde gözlemlenmiyor artık. Ee, o yüzden bu kadar küçük bir zamanda bu kadar net bir dönüşüm bile bence büyük bir gösterge. Ee, böyle duygusal konuşmalar yaptınız falan. Çok mutlu oldum. İyi ki böyle bir şeye kalkışmışız. Serhat, Erdem Hocam, Hamit Hocam, Şevket Hocam, Sinem Hocam, Sanem Hocam, tüm T E D ekibi çok büyük bir alkış hak ediyor. Alkışlayın.